Hamilelik her anne adayı için benzersiz bir süreçtir. Doğum anının heyecanı pek çok soruyu da beraberinde getirir. Ancak doğum süreci bazı anne adayları için göz korkutucu olabilir. Bilgi eksikliği endişe yaratabilir. İşte bu noktada doğumu daha az acılı hale getiren doğal bir teknik devreye giriyor: Perineal masaj. Perineal masaj, doğum sırasında yırtılmaları önlemek ve konforu artırmak amacıyla uygulanan bir tekniktir. Perine bölgesi, vajina ile anüs arasındaki kas ve dokulardan oluşur. Bu masaj, gebeliğin son haftalarında yapılır ve kasların esnekliğini artırır. Doğru yapıldığında bu teknik doğum korkusunu azaltır ve olumlu bir doğum deneyimi sağlar. Perineal masaj, sağlık profesyonelleri tarafından önerilen güvenilir bir yöntemdir. Bu uygulama doğum sırasında yaşanabilecek komplikasyonları minimize eder. Ayrıca doğum sonrası iyileşmeyi hızlandırır. Masaj, nazik bir dokunuşla perineal dokuların kan akışını artırır. Böylece daha rahat bir doğum süreci sağlanır. Masajı uygularken rahat bir pozisyonda oturmak veya uzanmak önemlidir. Ellerinizi iyice yıkadıktan sonra kayganlaştırıcı bir yağ kullanın. E vitamini yağı veya Hindistan cevizi yağı tercih edebilirsiniz. Baş parmaklarınızla nazik bir baskı uygulayın ve dairesel hareketlerle masaj yapın. Bu işlemi günde birkaç dakika boyunca yapabilirsiniz. Perine masajı doğum deneyimini güçlendirir, anksiyeteyi düşürür ve hamileliğin son aşamasında rahatsızlığı azaltır. Doğumdan sonra annelerin bebekleriyle bağ kurmasına da yardımcı olur. Dikkatli ve düzenli uygulamalar doğum sürecinin daha yönetilebilir hale gelmesini sağlar. Sonuç olarak perineal masaj hem tarihsel hem de modern tıbbın birleştiği bir tekniktir. Doğum öncesi bakımınıza dahil etmek süreci daha az ağrılı ve daha kolay bir hale getirebilir. Kendinizi ve bebeğinizi öncelikli kılarak olumlu bir doğum deneyimine yönelik ilk adımı atabilirsiniz. Perineal masajı rutinlerinize eklemek doğum kontrolünü elinize almanıza yardımcı olacaktır. Kendinize ve bebeğinize doğal bir yolculuk hazırlayın.